Oğlum. Vurma.
Güzel. Tamam, öldün yavrum. Tamam, öldü.
Buraya gel.
Biri düştü, biri düştü, çok iyi.
Sağda sağda, evin sağında.
Gördüm.
Gel gel.
Tamam, o Cengiz.
Burada.
Vurdum bir hit. Yeşilli öldü.
You
<laughs>
Aa!
like that. Thanks for the ammunition, man.
You can laugh now. <laughs> Salak.
What happened now? What happened now?
Don't, don't forget my I D, idiot.
What happened?
Don't forget my I D. I will fuck your mom, okay?
What happened?
Idiot Indian. Go fuck yourself.
You bloody hell. You bloody hell. <laughs> Abi oh aptallar ya.
Thanks for penance, thanks for penance, idiots.
Faggot.
Thanks for penance, idiots.
<laughs>
Stay there. <laughs>
Go fuck yourself. Amına kodum.
Go go, kaçın abi hadi.
İndi.